Merhaba sevgili anneler ve babalar. Bebeğinizin ilk ek gıda serüvenine hep birlikte tat katmaya hazır mıyız? Burası sizin kanalınız Şef Sensin. Burası da miniklerin sağlıkla büyümesine yardımcı olacağımız sıcacık bir köşe. Bugün sizlerle hem lezzetli hem de kolayca hazırlayabileceğiniz birkaç bebek ek gıda tarifi paylaşacağım. Hadi başlayalım. Tarif 1. Sebzeli mini köfteler. Malzemeler: bir küçük havuç, rendelenmiş, bir küçük kabak, rendelenmiş, 2 yemek kaşığı ince bulgur, 1 yemek kaşığı zeytinyağı, az miktarda kıyma, isteğe bağlı. Hazırlık: rendelenmiş sebzeleri bir kaba alın ve ince bulguru ekleyin. Zeytinyağını ve kıymayı ekleyerek karıştırın. Karışımdan küçük toplar yaparak buharda pişirin. Yumuşacık köfteleriniz servise hazır. Tarif 2. Muzlu bebek pankeki. Malzemeler: 1 olgun muz, 1 yumurta sarısı, 2 yemek kaşığı yulaf ezmesi. Hazırlık: muzu çatalla iyice ezin. Üzerine yumurta sarısını ve yulaf ezmesini ekleyerek karıştırın. Karışımdan küçük porsiyonlar alarak yapışmaz tavada kısık ateşte pişirin. Tarif 3. Elmalı irmik püresi. Malzemeler: Bir küçük elma, soyulmuş ve rendelenmiş. Bir su bardağı su, bir tatlı kaşığı irmik. Hazırlık: Rendelenmiş elmayı ve suyu küçük bir tencereye alın. Üzerine irmiği ekleyerek karıştırın. Kısık ateşte sürekli karıştırarak koyu kıvam alıncaya kadar pişirin. Görüyorsunuz değil mi? Aslında bebeğiniz için sağlıklı ve doğal atıştırmalıklar hazırlamak ne kadar kolay. Hem sağlıklı hem de bütçenizi zorlamayan bu tarifler bebeğinizin ilk tatlarını sevgiyle keşfetmesini sağlayacak. Bu tariflerde damak tadını geliştirecek yeni dokular ve lezzetler bulacaksınız. Sizce bebeğiniz en çok hangisini sevecek? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bugünlük benden bu kadar sevgili anneler ve babalar. Umarım tariflerimi denersiniz ve bebekleriniz bayılır. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız bir beğeni bırakmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Her hafta yeni tariflerle buradayım. Kendinize ve miniklerinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.